Ve ilk düdük çaldı. Manisa'da Manisaspor maça başlayan takım oldu. Sağ tarafta hareketlenen futbolcu Ozan top hızlı oyun alanının dışında. Atak Manisaspor adına devam ediyor. Sağ tarafta topu alan futbolcu Ozan. Ozan şut yandan dışarıya. Bu ataktan sonuç alamadı Manisaspor. Hakan kaptırılan top. Sercan, Hakan, vuruş, kaleci son anda. Büyük bir hata. Kaleci, genç kaleci Yazcan gole izin vermedi. Sercan önünde 3 kişi. Orta Eneramo ceza alanında Raspopovic ile mücadelesi. Sağ tarafta Ozan şut üstten dışarıya. Son iki pozisyonda Ozan gole yaklaşan oyuncu. Ozan Sol pozisyonu değerlendiremedi. 23 yaşında 5 maçtan beri görev yapıyor Manisaspor'da. Ümit karşıladı. Hakan'ın önünden geçti. Servan araya Savaş girdi. Karşılıklı top kayıpladı. Sercan. Pote, Pote, Pote ve gol! Sercan'ın asisti 44. dakika. Pote'nin golü. Adana Demirspor deplasmanda 1-0 öne geçiyor. Dakika 44, Manisaspor 0, Adana Demirspor 1. Adana Demirspor'un sevinci ekrana geliyor. İşte gol. Pote'nin attığı gol bu ligde 3. golü oldu Pote'nin. Sevinç ekrana yansıdı. Maçta 45. dakikaya girdik. Ve Murat Özcan ilk yarıyı bitirdi. İlk yarı sonucu Manisaspor 0, Adana Demirspor 1. Son kontroller tamam. İkinci yarının ilk düdüğü çaldı ve ikinci yarıya Adana Demirspor başladı. Sağ kanattan başlayan atak ev sahibi Manisaspor adına. Ozan hareketli, ceza alanında hareketli. Eneramo sol tarafta Bahattin var. Orta geriye Eneramo ve gol! Durum 1-1 oldu dakika 46. Manisaspor 1, Adana Demirspor 1. Gerçekten sağ kanatta Ozan. 46. dakika Eneramo'nun attığı golle durum 1-1 oldu.
İşte pozisyon bir kez daha ekrana yansıyor. Manisaspor'un beraberlik golü. Çeşitli açılardan gol ekrana yansıyor. Valdinson uzun top. Pote offside var mı? Yok dedi hakem. Oyun devam ediyor. Pote ceza alanında. Pote kontrol etmek istedi. Top oyun alanının dışında out dedi hakem. Son temas Pote'den olduğunu belirtti. Sağ tarafta Göksu hareketlendi. Gırbiç önünde Ümit. Pote şut kaleci. Yağızcan Pote'nin şutunda. Dengeli ve etkili vuramadı. Sağ taraftan Gırbiç'in getirdiği top. Pozisyon tekrar ekrana yansıdı. Şimdi işaret geldi. Orta ceza alanına kafa yandan dışarıya. Valdinson. Metin. Atak. Bakli sol tarafa. Mertan. Ceza alanı içerisinde. Orta. Kafa üstten dışarıya. Enaramo. Köşe vuruşu savunma. Ceza alanı içerisinde 5 Manisasporlu oyuncu. İşaret geldi Bakle. Orta. Kafalardan sekti. Enaramo kafa dışarıya out. Pote. Ümit. Orada bir elle temas bekledi Manisasporlar. Oyun devam ediyor ama Pote'ye yapılan hareketi faul olarak değerlendirdi hakem. Artık maçta son 1,5 dakika. İşte pozisyon ekrana yansıdı. Bir birlik beraberlik devam ediyor. İşaret geldi. Ceza alanı Pote vurdu ve golü attı. Pote'nin attığı gol. Adana Demirspor bir kez daha öne geçti. İşte gol. Topun gelişine top filelere de. Onur, Servan ve maçı yöneten Murat Özcan maçın son düdüğünü çaldı. Maçın sonucu Manisaspor 1, Adana Demirspor 2.